Merhaba herkese arkadaşlar. Borsa Aklı kanalımdan herkese selamlar. İyi hafta sonları. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugünkü sohbetimde tavan sohbetler edeceğiz. Son zamanlarda sürekli tavan hisseler göremiyoruz arkadaşlar. Malumunuz. Endeksimizde biraz yerinde sayıyor. Fazla bir ilerleme yok şu anlarda. Ve öyle bir başını alıp gidecekler bulmak şu anlarda zor. Neden? Çünkü öyle yükselecek hisseler birkaç halka arzdaki spekülatif hareketler var. Birkaç halka arzdan sonra ilerleyen hisseler var. Onların dışarısında yüksek bir şekilde tavan gidecek hisseler göremiyoruz. Ama yeni borsaya girmiş kardeşlerimizin birçoğu tavan gidecek hisse peşinde oldu. Yani beklenti içerisindeler. Ama arkadaşlar illaki bir hissede iyi kar edebilmek için, illaki yüksek paralar kazanabilmek için veya paramızı 2'ye katlamak, 3'e katlamak, hatta 4'e 5'e katlamak için illaki tavan gidecek, gün içerisinde tavan gidecek hisseler şart değil. Yani tavan nedir? Gün içerisinde çıkabileceği en yüksek seviyedir. Artı 10'dur. Yani illaki her gün artı 10 gidecek bir hisse bir yerde döner. Bu yüzden hani illaki her gün tavan gidecek hisseye gerek yoktur. 5 kat, 6 kat, 6 kat kar edebilmek için. Örnek her zaman veriyorum ben zaten. Ben geçen senelerden Erbosan'ı 27'den almıştım. Bir sene sonra 140 oldu. 140'a kaç kat etmiş olur? Bir hesaplayalım. Yani Erbosan sürekli tavan gitmedi. Sürekli tavan gidecek de değildi. Ama bir sene beklediğim zaman her gün 2-3 artı yükselişler, ara ara düşüşler. Yani borsada sürekli yani bir kat, iki kat, üç kat, dört kat kazanmak için illaki tavan, yani günübirlik yükselişler önemli değildir arkadaşlar. Mühim olan borsadaki hissenin yükselmesidir. Bu günübirlik bir iki gün tavan da yapabilir. Gün içerisinde artı 5'lerde, artı 3'lerde de kapatabilir. Ki son dönemlerde artık yani tavan, sürekli tavan giden hisseler göremiyoruz arkadaşlar. Bu önümüzdeki dönemlerde de bu spekülatif hisseler haricinde Penta gibi olsun, Kütahya Şeker gibi olsun, Orçay gibi olsun. Bu tür spekülatif hisselerin dışında ben öyle sürekli tavan gidecek hisseler olacağının pek kanaatinde değilim. Özlem Doğan, Kütahya Şeker ne olur demiş. Kütahya Şeker zaten spekülatif olarak yükseldi.
Şu an düşüşlerde Kütahya Şeker ve ben bu düşüşlerin aynı Türk Serum ilaçtaki gibi aşağılara düşeceği kanaatindeyim. 20'lere kadar düşebilir. Bu aralar sakın ve sakın kesinlikle Kütahya Şeker'e bulaşmayın arkadaşlar. Özlem Doğan kardeşim de sakın Kütahya Şeker'den uzak dursun. Bilmiyorum maliyeti kaçtan aldı ama Kütahya Şeker'in düşüşlere geçeceği belliydi. Yüksekten inşallah yakalanmamışlardır. Biz buradan hatta anlatmaya çalıştık. Bizim güvendiğimiz dipte bulduğumuz bazı hisseler var. Bunlar üzerinde duruyoruz. Paker Gayrimenkul gibi hisseler var. Trabzon Limanı soran kardeşlerim var. Trabzon Liman gerçekten bayağı düşüşler yaşadı. Kar etmesine rağmen önünün açık olması, mali durumun iyi olmasına rağmen Trabzon Liman düşüşler yaşadı. 26'lara düştü. Şimdi buralarda Trabzon Liman önümüzdeki dönemlerde yükselişe geçecektir ama kaçtan döner? Mühim olan onu bilebilmek. Benim görüşüm bu tabii kesinlikle tahmindir. 22'lere kadar, 20, 21-22'lere kadar inebilir Trabzon Liman. Buralardan aldığımız zaman 21-25 arası Trabzon Limanı alırsanız ilerleyen dönemlerde yükselişlerden kar edebilirsiniz. Maliyeti yüksek olan Trabzon Liman kardeşlerimin de maliyet ortalamaları yapılacak en uygun durum. Trabzon Liman ilerleyen dönemler içinde illaki yükselişlere geçecektir arkadaşlar. Tabii bu hisse tahminlerimiz, yorumlarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben bilhassa ve diğer YouTuber'lar kesinlikle yatırım danışmanı değiliz. Yatırım yapmadan önce kesinlikle bir yatırım danışmanınıza başvurunuz. Yatırım danışmanınız yok ise kendinizde hiç olmazsa biraz araştırınız. İlla ki biraz da kendiniz bilgi edinmek lazım borsada. Hala yeşil hissesindeki şimdi şöyle söyleyeyim. Yeşil hissesinin dibi ikiler arkadaşlar. İkilerden aldığın zaman zaten 2.50'lerden 2.60'lardan rahatlıkla satabilirsin. Yani hiç yeşil hissesinde hissesi olmayan birisinin ikilerden alıp 2.50, 2.60, 2.70'lerden satabilir. Ama yeşil hissesinin bu hareketleri kimseye zararı yok. 2.60'lardan 2.50'lerden de yakalansan biz yeşil hissesinin 3'leri, şu an yeşil hissesinin kimseye zararı olmaz. Kaçtan alırsa alınsın. 2.30'dan, 2.15'ten, 2.40'dan her zaman için 3'leri görecektir yeşil hissesi. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Ben şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yani yakalamak istediğimiz hissenin illaki tavan tavan gidecek hisse olması gerek değil yani. Bir hisseyi aldığımız zaman, güvendiğimiz bir hisseyi aldığımız zaman bizim verdiğimiz, sizin de güvendiğiniz, alabildiğiniz hisseleri beklemesini bilmek gerek. Beklerken tabi ara ara düşüşlerde ne yapmamız gerekir? Maliyet düşürmemiz gerekir. Atıyorum 2.30'dan aldık. 2.30'dan aldık. 2.40'a çıktı, satmadık. 2.50'ye çıktı, satmadık. Tekrar düştü. 2.20'lere düştü. 2.10'lara düştü. Ne yapmamız lazım? İmkanımız varsa maliyet ortalamamız lazım. Yani maliyet ortalamasını Kesinlikle hangi hisse alırsanız alın, maliyet yani paranızın tamamına hisseye girmeyin arkadaşlar. Bir hisseye girdiğiniz zaman önce %50'sine girin. Yani paranın yarısına girin. O hisse çıktığı zaman zaten kar edersiniz. Düşüşe geçer ise maliyet ortalamasını bilmeniz lazım arkadaşlar. Geri kalan parayla maliyet ortalamasını yapmanız lazım. Hangi hisse alırsanız alın, en sağlam hisse de olursa olsun mutlaka aldığınız yerin aşağısını görür. Bu yüzden yani maliyet ortalamalarınız her zaman için iyi öğrenmeniz gerekir. Her zaman için hisseye faydası vardır. Bu yüzden bir hisse aldığınız zaman tam parayla almayın. Yarısını mutlaka ve mutlaka maliyet ortalaması için garanti sigorta olarak bırakın. Borsada birçok kar eden kardeşlerimiz var. Ben de bunların içerisindeyim. Yani hissede kar ettiğimiz zaman o hissenin çıkmasını da bilmeliyiz arkadaşlar. Hani atıyorum mesela bir hisseyi aldık. Yeşil hissesini ben 16'lardan almıştım. 2.4'lerden satmıştım. 2.14'lerden satmıştım. Sattım. Şimdi tekrar 2 nokta bölündü, bedelli bölündü, 2.4'lere düştü ve ben tekrar 2.4'lerden aldım. Neden aldım? Artık o hareketi tamamladım. Karımı ettim. O hareket bitti. Düşüşlere geçti. Şimdi tekrardan aldım. Eğer almamış olsaydım maliyet düşürecektim. Maliyet ortalayacaktım. Yani bir hisse yüksekten aşağılara düştüğü zaman illaki ve illaki geri yükselme imkanları vardır. Yani maliyet ortalamayı bu şekilde düşünmemiz gerekir. Her düşüşlerde hisseleri satmak yerine maliyet ortalamak en akıllıca kârdır. Bu yüzden maliyet ortalama söylemlerimize kesinlikle dikkat edin. Ben bunu Trabzon Liman için de söylüyorum arkadaşlar. Trabzon Liman 26'lar 25'lere kadar düştü. İmkanı olan varsa maliyet ortalayabilir arkadaşlar. Trabzon Liman tekrar dönüş yapacaktır. Borsada arkadaşlar şimdi biz her ne kadar hisse Oylum için Enes Özbaba kardeşim oylumu söylemediniz demiş. Oylum için bir video çekeceğim. Oylum şimdi kısa bir söylenecek durumu yok. Oylum uzun bir anlatımı gerektiren hisse. Bu yüzden oylum için başka zaman inşallah. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz her ne kadar hisseler de versek, hisseler alsanız sizler kesinlikle onu, şimdi mesela bir hisse veririz. Siz onu 10.000 TL'lik alırsınız. Normal bir hisse söyleriz. 100.000 TL'lik alırsınız. Yani sizin ne kadar aldığınız da önemli. Sağlam hisse veririz. 10 lot alırsın. Ortalama yani normal bir hisse veririz. 5.000 alırsın. Yani her ne kadar hisse bizlerden alsanız da veyahut da danışmanlarınızdan, yatırım danışmanlarınızdan hisseler alsanız da ne kadar lot alacağınız, ne kadar yatırım yapacağınız bunlar sizlere kalıyor. Bu yüzden yani en aşağı bir hisseyi alırken bir grafiğine, bir trendine bakmanız sizler için her zaman için faydası vardır. Çünkü aldığınız hisselere ne kadar lot, ne kadar alış yapacağınız sizlere ait. Yani en sağlam hisseye, yükselecek hisseye düşük lot alırsınız veyahut da en normaldeki bir hisseye çok yüksek alırsınız. O az kar eder, biraz düşer. Diğeri fırlar tavan yapar ama siz ondan az lot aldığınız için kar edemezsiniz. Bu yüzden hisseleri aldığınız zaman yatırım yaparken de her zaman için sizler kendiniz araştırmalar yapın arkadaşlar. Borsada her zaman için ben biliyorum veyahut da şundan kesin bilgi aldım gibi tüyolar maalesef geçerli değildir. At yarışlarında oluyor. Tüyo alıyoruz. Bir atın gücünü daha önceki koşullarını biliyoruz. Aldığımız tüyolar geçerli olabiliyor. Fakat borsa böyle değildir. Kesinlikle aldığımız borsada ne kadar lot aldığımız, ne kadar yatırım yaptığımız, ne kadar maliyet ortalayabileceğimiz veya neresi stop loss, bunlar çok iyice araştırılmalı. Açıkçası ben sizlere hisse takibinde bulunurken bunlara kesinlikle dikkat ediyorum. Stop loss'unu vermeye dikkat ediyorum ve birçok hisseye de maliyet ortalamanız için sizlere buralardan söylüyorum arkadaşlar. Yeşil hissesine maliyet ortalamanızı söyledim. Şu an Trabzon Liman'a yüksekte olanlar maliyet ortalayabilirler. Ama mesela bir İzmir Demir Çelik. İzmir Demir Çelik'te terste kalan çok kişi var biliyorsunuz. Bunlara ben kesinlikle İzmir Demir Çelik'teki hissesi olanlara kesinlikle maliyet ortalayın diye bir söylemde bulunmamışımdır. Veya Merko'ya, Merko'da da terste kalan çok, soran çok. Hiçbir zaman Merko'ya 5'lerden maliyet ortalayın dememişimdir. Neden? Bunların ne zaman yükseleceği, ne kadar yükseleceği hakkında bir fikrim yok. Yani İzmir Demir Çelik, Merko 15'e çıkar diyenler var ama ben kesinlikle bu tür söylemlerden uzağım. Bunlar biraz yani avutma amaçlı diyelim. 15'e Merko'nun veya İzmir Demir Çelik'in 15'e çıkması kaç yıl sürer, ne kadar sürer bunu kesinlikle hesaplayamayız. Ama maliyet ortalamasını istediğim hisseleri sizlere söylüyorum. Maliyet ortalamak her hisse için geçerli değildir. Bazı hisseler vardır, yükseleceğini bilirsiniz. Yüksekten almışsınızdır, düşmüştür. Bunlara maliyet ortalaması yapabiliriz. Ama bazı hisseler vardır, düşmüştür. Ne zaman çıkacağı belli değildir. Bunlara da boşuna paralarımızı yatırarak maliyet ortalamanızı ben kesinlikle söylemiyorum. Örnek İzmir Demir Çelik, Merko gibi hisselere hiçbir zaman maliyet ortalamanızı söylememişimdir. Ama bir Yeşil hissesi olsun, bir Peker Gayrimenkulü olsun, bunlara rahatlıkla maliyet ortalayabilirsiniz. Bunlardan birisi de Trabzon Liman. Trabzon Liman da yükseklerden düştü. Terste kalanlar var. Bunlar da 25'lerden 20'ler, 21-25 arası düşüş olacak gibi, buralardan dönecek gibi bu aralardan buralardan maliyet düşürebilirler, maliyet ortalayabilirler. Maliyet ortalamak önemlidir arkadaşlar. Her zaman için bir hisseye girerken tam paranızı yatırmayın. <clears throat> Bir de şöyle sizlerle paylaşmak istediğim bir konu var arkadaşlar. İşte hani son zamanlarda halka arzlar bayağı fazlalaştı biliyorsunuz. Sizler de takip ediyorsunuz. Hatta halka arzlardan sonra çoğu hisseler yürüyor, ikiye katlıyor, üçe katlıyor. Yani son zamanlardaki yatırımcının birçoğu yeni halka arzlara rağbet gösterdi, gösteriyor, kar da ediyor. Şimdi izahnameler var. Halka arzlardaki izahnameler var. Hisselerin hakkında bilgiler var. Bunlara baktığımız zaman arkadaşlar birçok hani YouTube kanalında da halka arz olmuş hissenin izahnamesine bakılıyor. İyi karını, mali durumunu, ürettiği şeylere bakıyor arkadaşlar. Bu hisse iyi olacak deyip bu hisseyi alanlar var. Hissenin mali durumu iyi değil, borcu var veyahut da daha farklı yatırımları olmadığını söyleyip almadıklarımız da var. Bunlardan birisi mesela Penta. Penta halka arz olduğunda birçok kanallarda görmüşsünüzdür. İzahnamesine baktığınızda borcu olan, halka arzdaki gelecek parayla borcunu kapatacağını söyleyen bir şirketti Penta. Hiç kimse güvenilir bir şirket olduğunu söylemiyordu. Fakat belli bir zaman sonra yatay seyirden sonra Penta ne yaptı? 30'lardan 140'lara çıktı. 7 milyon lotu vardı. Düşük bir lottan Penta fırladı çıktı. Yani illaki bir hissenin kar getirmesi, mali durumunun iyi olması veyahut da yeni yatırımlar yapacak olması, borcunun az olması o hissenin yükseleceği manasına gelmez arkadaşlar. Neden? Çünkü biz borsacıyız arkadaşlar. Biz nereden kazanırız? Hissenin iniş ve çıkışlarından kazanırız. Yani biz o şirketin muhasebecisi değiliz. O şirketin kar ettiği de bizi ilgilendirmez. Zararda olduğu da bizi ilgilendirmez. Kredi aldığı da bizi ilgilendirmez. Patronunun borcu varmış, patronu şirketi yönetemiyormuş, bizi ilgilendirmez. İsterse patronun ekmek bulamasın yani. Hisse yürüsün. Biz nereden kazanıyoruz? Hissenin yürümesinden kazanıyoruz. Yani biz o şirketin izahnamesine bakıyoruz ama biz onun muhasebecisi değiliz arkadaşlar. Örnek Penta. Penta halka arz olduğunda borçlarının olduğunu, halka arzdan gelecek paranın borçlar kapatılacağı söylenmişti. Ama biz borsacıydık. Alanlar 30'lardan alanlar, bunları dinlemeyenler ne yaptı? 140'larda şu an Penta. Yani bir borsacının şirketin izahnamesine bakarak veya şirketin mali durumuna bakarak bir muhasebeci gibi düşünemez arkadaşlar. Biz sonuçta bir muhasebeci değiliz. O şirketin karı zararı da bizi ilgilendirmez. Yükseliş nasıl olur? Zaten tavan hissesi yakalamak istiyorsanız arkadaşlar bunlar genellikle spekülatif hisseler olabilir. Zararda olan şirketler de olabilir. Lot sayısı az olacak arkadaşlar. Eğer tavan tavan hisse yakalamak istiyorsanız lot sayısı önemli. Ben her zaman söylemiştim, hala söylüyorum. Ben bir hissenin yükselmesine bakıyorsam eğer onun ilk önce lotuna bakarım, lot sayısına bakarım. Yani piyasadaki Ne kadar pazar olduğuna bakarım. Örneğin bir 10 ton karpuzu satmak ayrıdır. 1 ton karpuzu satmak ayrıdır. 10 ton karpuzu 10 günde bitirirsin. 1 ton karpuzu o 10 günde bitiriyorsa sen bir günde bitirirsin. Yani bunu böyle bakmak gerekir. Eğer borsacı gözüyle bakmak gerekirse. Ama birçoğumuz YouTube'larda bakıyorum işte izahname şirketlerin mali durumu, genel durumu bir muhasebeci gibi şirketin bütün bilançosunu, 6 aylık bilançosu, 3 aylık bilançosu, gelirleri, giderleri, yatırımları, bunları analiz ediyor, iyi diyor, karlı diyor, yatırım diyor. Fakat hisse yürümüyor. Çünkü hisse borsa hissesi değil. Hissenin kendi karından vereceği biraz bir temettü olur. Onun dışında biz neyden kazanıyoruz arkadaşlar? Eğer temettü yatırımcısı değilsek, temettü yatırımcısı mali durumuna, karına hissenin bakması kesinlikle ve kesinlikle lazım. Çünkü o temettüden kazanıyor, kardan kazanıyor. Ama biz temettü hissesi almak istemiyorsak, tavan yakalamak istiyorsak veya bir an yükselecek bir hisse yakalamak istiyorsak bizi onun mali durumu o kadar derinden etkilemez, irdelemez, irdelese de bizi yanıltır arkadaşlar. Örnek Penta, daha birçok örnek biliriz. Taze Kuru, Vanet Gıda, daha birçok hissenin tavan yapmış hissenin aslında mali durumunun o kadar da iyi olmadığını görebiliriz. Yani tavan gidecek hisseyi yakalamak istiyorsak arkadaşlar, yani bunu mali durumuna bakarak, grafiklerine bakarak kesinlikle bulamayız. Tavan hissesi yakalamanın ayrı bir kokusu var. Bunu borsacılar alır. Bunlardan biri de benim. Kaç kez tavan yakaladık sizlerle beraber. Tavan yakalayacağım hisseleri de katıl butonumdan üye olan kardeşlerime oradan yazıyorum. Sizler de tavan gidecek hisseler, benim aldığım tavan gidecek hisseleri sizler de almak isterseniz katıl butonumdan aylık 30 TL'ye abone olabilirsiniz. Tavan gidecek hisseleri kendim alacağım zaman oradan da yazıyorum, bildiriyorum. Buna bir ko dahil, bir koyu söylemiştik. İki tavanla kardeşlerim kar ettiler. Sizler de hani ben ara ara tavan gidecek hisseler yakalamak için kendim alıyorum. Yakalıyorum da çok şükür. Bunları da sizlerle paylaşmak benim için bir şey kaybettirmez. Bunları katıl butonumdan üye olan Trader bir kanalı var. Oradan aylık 30 TL üye olan kardeşlerime yazıyorum. Onlar da benimle alanlar var. İnşallah hep beraber bu kış döneminde de bu sezonda borsamızın yükseleceğini beklediğimiz bu güz döneminden sonra da hep beraber yine kar edeceğiz. Sizler de benimle kar etmek istiyorsanız abone butonumun yanındaki katıl butonuna tıklayarak aylık 30 TL ile Trader kanalıma abone olabilirsiniz. Onun dışında illaki tavan gidecek hisseler yakalayıp kar etmek Şart mıdır? Hayır. Ben yine söylediğim gibi geçen sene bu sıralar 27'den aldığımız Erbosan'ı 140'tan sattık bir sene sonra. Yani illaki tavan tavan gidecek diye bir durum yok. Bunları da sizlerle canlı yayınlarda hala söylüyoruz. Yeşil hissesini söylüyoruz. İkilerden ben 2.4'lerden aldım. Yani ben 2.4'lerden aldıysam sizler de almanız icap eder. İyi yerlerden de satacağız. Peki gayrimenkulü söylüyoruz. Dinamik ısıyı söyledik arkadaşlar. Dinamik ısı yükseleceğini söyledik. Son bedelsizden sonra ışık plastiki düşüşler yaşadı ama ışık plastik şu an dipler sayılır. 7'lerden ışık plastik alınabilir. Tabii kesinlikle kanalımızda da yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bunlar sizlere verdiğimiz takip listeleri. Ben sizlere kesinlikle bu hisseleri alın demiyorum. Biz sizin kesinlikle yatırım danışmanınız değiliz. Kesinlikle bir hisseyi alırken de yatırım danışmanlarınıza sorabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük canlı yayını bu kadar. Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazın. Bugün cevaplayamazsak ilerleyen canlı yayınlarımda kesinlikle cevaplarım. Kanalımı izleyen herkesin like butonuna basmasını, abone olmayan kardeşlerimin de abone olmasını, bana destek olmalarını bekliyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. Görüşmek üzere.